Bayıldım vallahi ben bu işe. Alenen çapkın gibi takılıyorum ve sıfır stres. Ayda bir kamera şakası yapmak lazım İpek'e.
Bir şey soracağım. Karın nasıl? Kıskanç biri midir?
Ha, pek değildir. Aslına bakarsan bugüne kadar kıskanacağı bir durumda olmadı.
Aha, ama bugün var.
Evet. Ya başka neler yapacağız?
Eşinin bizim ilişkimiz olduğuna inanabileceği her şeyi.
Ha, şimdi bütün bunlar kaydediliyor mu?
Evet.
Ha, işte ben kamera göremiyorum.
<laughs> Şekerim, adı üstünde gizli kamera görmemen gerekiyor zaten.
<laughs> Doğru ya. <laughs>
Ahmet abi, kahveleriniz.
Ha, eyvallah Ramos, sağ ol canım.
Ahmet abi seninle
Ha?
biraz konuşabilir miyiz?
Hayırdır, ne hakkında?
İpek gibi kumaşlar hakkında. Ya da insanın tenini ipek gibi yapan kremler hakkında.
Ramos sen iyi misin kardeşim?
Abi bak mutfağa kocaman bir ipek böceği girmiş. Mutfak ipek böceği. Aa böyle ipek böceği içeride. Abi niye anlamıyorsun ya?
Tamam kardeşim, ben bir kahvemi içeyim sonra bir ara bakarım. Ver canım.
Son kahvesi olacak haberi yok.
Sen başlamak ister misin?
Ne?
Konuşmaya.
Ne konuşmaya?
Mesela çocukluğundan başlayabiliriz.
Çocukluğum mu? Ne yapacaksın sen benim çocukluğumu? Ben esas sana senin çocukluğunu anlatayım.
Dayıcığım, benim çocukluğumun önemi yok.
Önemsiz olur mu? Senin çocukluğun önemsiz olur mu? Annenler sen doğana kadar ne uğraştılar biliyor musun? Sen doğduktan sonra ne mutlu oldular. Rahmetli baban bugün yaşasaydı, senin böyle büyüyüp de bu durumlarını görseydi ne gurur duyardı.
Demek ben doğduğumda çok sevindiler.
Ya annen o yıllarda çok sıkıntı çekti. Çünkü o zamanlarda şimdiki gibi tüp bebek falan yoktu. Erkekler de suçu kendinde asla aramazlardı. Hatta bu yüzden bir ara annenle baban ayrılmaya, boşanmaya bile kalktılar.
Aa, benim böyle bir şeyden hiç haberim yok.
Nereden olacak kızım? Sen o zamanlar portakal suyunda vitamin bile değildin.
Sonra?
Allah'ın lütfu annen sana hamile kaldı. Bir bayram havası, bir sevindik. Baban sevincinden senin için masalar kurdurtturdu, günlerce davullar çaldırtırdı.
İnanmıyorum ya.
Ya sen doğduğunda ufacıktın, elim kadar. Biraz erken doğdun sen.
Evet, 8,5 aylık doğmuşum.
Üf, üzerine ne titrediler senin. Hatta babam pilotlara sipariş verip Avrupa'dan ilaçlar getirdi senin için.
Ya dayı bir dakika ya. Burada benim çocukluğumu değil senin çocukluğunu konuşmamız lazım.
Ne var bunda ya? Ben yabancı mıyım? Ha benim çocukluğumu konuşmuşuz, ha senin çocukluğunu konuşmuşuz. Tövbe tövbe.
Ne anlatıyorsun Ramo, anlat bakalım.
Ne yapıyorsun sen Ahmet abi?
Hiç.
Nasıl hiç? Zamparalığın adı ne zamandır hiç oluyor? Ya İpek abla bunu duyarsa?
Duysun duysun daha iyi. Hatta sen arayıp haber versene.
Neyi haber vereyim?
İpek'i aldattın mı oğlum? Neyi olacak?
Ahmet abi, sen iyi misin?
İyiyim iyiyim. Sana ne söylüyorsam onu yap işte kardeşim. Ara haber ver.
Yok abi kusura bakma ama ben yuvanı yıkan adam olarak tarihe geçmek istemem.
Ya amma büyüttün ben ama be. Arayacaksın bir dost deyip kapatacaksın işte, bak ne güzel.
Dost mu? Öyle dost mu olur abi? Yani öyle dost olacağına düşmanın olayım daha iyi.
Ya kardeşim ben istiyorum. Sana ne ya? Ara haber ver işte.
Abi bak sen intihar etmek istiyor olabilirsin. Ama ötenazini ben yapamam.
Neyse başka bir yol bulurum ben.
Ne zaman konuşacağız?
Sen konuşmaya ne zaman karar verirsen o zaman.
Ne zaman konuşsam konuşturmadın.
Dayı hep benden bahsediyoruz. Senden konuşmamız lazım.
Ya İpek'im yıllardır beni tanıyorsun. Kendimi anlatmama gerek var mı?
Evet dayıcığım, bugünkü seansımız bitti.
Bitti mi? Hepsi bu kadar mı? Bir şey konuşmadık ki. Dur bir dakika. Sen şimdi 2 dakikada 200 kağıdı Indira Gandhi mi yaptın?
Sen de gelebilirsin artık anneciğim.
Ben bitti mi diye şey diyordum. Osman, nasılsın? İyileştin mi?
Bomba gibiyim ablacığım. Allah'a şükür turp gibiyim.
Dayı sana ödev vereceğim.
Ödev mi? Oho, not falan mı vereceksin?
Bahis oynayacaksın.
Bahis mi?
Bahis mi?
Dur şu telefonumu cevaplayayım, açıklayacağım. Alo.
İyi günler. İpek Hanım'la mı görüşüyorum? Benim kim olduğumun önemi yok. Bir dost diyebiliriz.
Resmen kendini yakalattırıyor. Bu kadar da acemi çapkınlık olmaz ki canım.
Bana inanmıyorsanız Kuşburnu kafeye gidin ve kendi gözlerinizle görün.
Ne dedi, ne dedi?
<laughs> Ne diyecek, şok oldu. Telefonda kala kaldı. <laughs>
Bak şimdi sen birazdan gör eğlenceyi. Ha. Demek ben şakadan anlamam ha. Gör bakalım şaka nasıl yapılırmış. Çok eğleniyorum ya. <laughs>
İpek, iyi misin kızım?
İyiyim anne.
Yüzün değişti ama.
Ya o münasebetsiz bir şaka herhalde.
Ne şakası?
Benim acil çıkmam gerek anne.
İpek, annene söylesene. Bahis oynayacağım değil mi?
Evet dayı.
Olur mu öyle şey?
Benim acil çıkmam gerekiyor anne. Akşam konuşuruz.
Aa, nereye gidiyorsun İpek? Aa, ne oldu buna böyle? Hayırdır inşallah.
Şimdi dön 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 sen dön dön dön. Ha, şimdi İpek içeri girdiği zaman bizi böyle şakkadanak böyle sarmaş dolaş görsün. <laughs>
Aman canım benim için fark etmez. Gelirken haber ver seni öpeyim.
Yok canım o kadar da değil.
Rol icabı canım, filmlerdeki gibi. İstersen bir deneme yapabiliriz.
Bence o kadar ileri gitmeyelim ya.
Bence Ahmet abi ya kafayı yedi ya da görüp görebileceğimiz en salak zampara.
Yok, ben artık dayanamayacağım. Bu duruma bir el atacağım. Ahmet, bir dakika bakar mısın?
Hay.
Hemen kafemi terk etmeni istiyorum.
Niyeymiş o?
Niye olduğunu biliyorsun. İpek benim arkadaşım ve kafemin buna alet olmasını istemiyorum.
İstediğim kafede otururum.
Oturamazsın. Hemen kafemi terk et. Ya İpek gelse, seni böyle görse ne olur hiç düşündün mü?
Düşünmeye gerek yok. İpek zaten birazdan burada olur.
Ya sen aklını mı kaçırdın?
Yo, gayet iyiyim. Nerede kalmıştık hayatım?
Ah benim eşek kafam, ah! Keşke daha evvel psikoloğa gitseydim. Hiç olmazsa uzman kontrolünde oynamış olurdum bahsi.
Saçmalama Osman. Seni bu illetten kurtarmak için psikoloğa götürdüm. Yeşil reçeteli kumar oynayasın diye değil.
Ama gayet mantıklı abla. Nasıl sigarayı şak diye kesemiyorsun? Demek ki bunu da yavaş yavaş bıraktıracak.
Olmaz öyle şey.
Bana ne, bana ne? Ben onu bunu bilmem. İpek bana ödev olarak bahis oyna dedi.
İşin aslını öğrenmeden yazı tura bile oynayamazsın.
Aklınla bin yaşa abla. Yazı gelirse sen haklısın, tura gelirse ben haklıyım. Hadi söyle.
Elimin tersi gelirse kim haklı Osman? Zaten kız apar topar çıktı. Kesin bir derdi var, bizden sakladı. Aklım da onda kaldı.
Geliyormuş. Arabasını park ediyormuş. Sizin ekiptekiler söyledi. Gel.
Hadi pozumuzu alalım o zaman.
Alalım.
Oo Ahmetciğim, kolay gelsin.
Hoş geldin Serkan. Çekil şöyle kenara otur. Çekil, çekil, çekil.
Kız arkadaşınla beni tanıştırmayacak mısın?
Seda, Serkan, Serkan, Seda. Tanışırız. Hadi çekil kenara ya, önümüzü kapatıyorsun.
Vay be. Sonunda senin de zamparalık yapacağını biliyordum. He, yasak meyvenin cazibesine Adem bile kapılmış. Sen kapılmışsın çok mu be kardeşim?
Durum göründüğü gibi değil Serkan.
Sen bu açıklamaları İpek'e sakla. Bir şey söyleyeyim, bu işi yapacaksan burası pek uygun bir yer değil. Dost var, düşman var.
Merak etme, bir şey olmaz.
Nasıl olmaz oğlum? Her dakika İpek'in gelip gittiği yer burası.
Birazdan gelir zaten.
Ben de onu diyorum işte. 40 yılın başı dışarı bir yemeğe çıkmışsın. Bari mideni bozma. Hadi İpek gelmeden kalk uza, uza hadi.
Selam.
Ah! İpek, tanıştırayım kız arkadaşım.
Ben senin kız arkadaşın değilim.
Evet ya, sana ne oluyor? O benim kız arkadaşım Serkan, senin değil.
Ne oluyor burada?
Evet, bizi sen tanıştırdın. Liseden arkadaşın Seda. Ama biz birbirimizden hoşlandık. Ne yani, senin arkadaşın diye biz sevgili olamaz mıyız?
Ben senin sevgilin değilim.
Ama olacaksın. Az önce benden çok hoşlandığını söyledin.
Nereden çıktın sen ya?
Demek öyle oldu. Nereden çıktın? Dün gece beni öperken böyle demiyordun.
Ben seni öpmedim.
Evet, sen beni öpmedin. Ben seni öptüm. Aynen şimdi olacağı gibi.
Ahmet, bence biz onları yalnız bırakalım.
Ne yapıyorsun sen ya? Benim böyle bir bölümden haberim yok. Çekil çantamı ver. Çekil.